Hayat bazen bize maskelerle gelir. Birini sevgi sanırsın ama aslında sadece meraktır. Sadece alışkanlıktır. Kalbin en başından beri sana fısıldar. Bu gerçek değil. Ama sen umut edersin, beklersin. Belki değişir, belki sever diye. Oysa unutma, sevgi sözlerle değil, davranışlarla belli olur. Gerçekten seven insan bahane aramaz. Yanında olur, varlığıyla kalbine güven verir. Sen yıllarca sustun, görmezden geldin, kalbinin sesini bastırdın. Ama kalbin, senin en gerçek pusulan, hep doğruyu söylüyordu. Ve işte şimdi o an geldi. Şimdi diyorsun ki, bitti. Ben değerimi biliyorum. Ben, beni gerçekten seven birini hak ediyorum. Evet, şu an acı çektiğini sanıyorsun ama aslında bu bir uyanış. Bu acı, seni yeniden doğurmaya gelen bir öğretmen. Ve bu uyanış seni özgür kılacak. Çünkü artık manipülasyona değil, kendi gerçeğine inanmaya başlıyorsun. Unutma, hayatının yaratıcısı sensin. O giderse gitsin, sen kalırsın. Ve sen kaldığın yerden, hatta çok daha güçlü bir yerden yeniden kurarsın hayatını. Çünkü kalbin, ışığın ve gücün hep sende. Şimdi önünde yeni bir sayfa açılıyor. Bu sayfada acı değil, özgürlük var. Eksiklik değil, kendi bütünlüğün var. Arayış değil, kendi sevgine kök salmak var. Ve bil ki seni gerçekten gören gözler, kalbinden seven bağlar, değerini bilen insanlar seni bekliyor. Çünkü sen değerini bildiğinde hayat da sana değerini bilenleri getirir. Sen zaten sevginin kaynağısın ve o kaynağa döndüğünde hayat sana mucizelerle cevap verecek. Ayağa kalk. Işığını hatırla ve kendi hikayeni yeniden yaz. Çünkü bu senin zamanın. Artık kimseye değil, sadece kendi kalbine güvenme zamanı. Artık beklemek değil, yaratmak zamanı. Artık zincirleri değil, özgürlüğün kanatlarını seçme zamanı. Ve hatırla, senin ışığın sadece seni değil, başkalarının da yolunu aydınlatacak.